Evet arkadaşlar, diğer protokole NetBIOS arkadaşlar. N M N S dediğimiz, yani Network Basic Input Output System dediğimiz bir protokol arkadaşlar. Yani Windows cihazlarının birbirleriyle isim çözümlemesi, yani Name Resolution yapmasını sağlayan bir protokolden bahsediyoruz. Ve NetBIOS'un özellikle en kritik çıktısı da host adlarını ortaya çıkartması demek. Zaten burada N B N S e, sorgusuyla, filtrelemesiyle burada kullanılan protokolü gördük ve info parametresinde özellikle bakınız burada neler var arkadaşlar? Host name'ler var. Yani N B N S trafiğinde host name'i şöyle baktığımız zaman arkadaşlar broadcast paketiyle, yani broadcast ettiğini herhangi bir makinenin, Windows cihazının görebiliyoruz çok rahat bir şekilde. Bütün sorgular burada name query'ler broadcast olarak gidiyor. Yani workstation, ilgili workstation mesela yüz altmış numaralı makine kendi arkadaşlar ismini tüm ağ, yani hangi ağdaysa bu ortamda D H C P olmasa bile bakınız yüz altmış dokuz iki yüz elli dört dediğimiz APIPA e, adresidir arkadaşlar. Yani ortamda daha henüz bir D H C P sunucusuyla haberleşip I P almamıştır ama ona rağmen NetBIOS e, broadcast paketiyle kendi arkadaşlar workstation'ın kendi ismini, yani biz ona registration request diyoruz. Dolayısıyla ilgili I P ve hostname eşleşmesini çok rahat yapabiliriz. Yani D H C P kullanılmasa bile host adını bulmaya e, sağlayan, daha doğrusu bulabileceğimiz bir protokoldür N B N S. Dolayısıyla buradaki soru da şu. E, bakıyorum TryHackMe'deki soru çok açıkçası anlamlı e, ve basit kalıyor bizim diğer öğrenimlerimizin yanında. Dolayısıyla bakınız query'lerin içerisinde Lival J M'nin olduğu arkadaşlar kaç tane query var diyor mesela. Bakıyorum şu şekilde ben selected dediğimde N B N S ismi Lival J M olan bakınız yirmi bir tane burada yayın varmış. Ve buradaki sonucun düzelmesini beklediğimizde bakınız ortamda daha D H C P yok. Kendisi daha I P almamış arkadaşlar. yüz altmış dokuz iki yüz elli dörtten broadcast yayın yapmış ve kendi workstation ismini tüm ağa broadcast bir şekilde duyurmuş. Dolayısıyla ben bu soruyu şöyle de yapabilirdim. Başlangıcını biliyorum. Örnek gene D H C P e, özellikle videomuzda da anlattığımız gibi contains Lival J, Lival J M ile de bulabilirdim. Matches'la da bulabilirdim arkadaşlar. Sadece contains'teki case sensitive olduğuna dikkat. Yani büyük harf küçük harfe dikkat. Matches'ta fark etmiyor demiştik. Yani NetBIOS'ta bizim için isim çözümlemesi, yani hostname'i bulmak adına çok önemli bir pratik ortamda D H C P olmasa bile diyoruz. Teşekkür ederim.